Oğlumuzu en iyi şekilde yetiştirmeye çalıştık. Gözümüzden sakındı, bir dediğini iki etmedik. İstedik ki iyi bir geleceği olsun, zorluk çekmesin bizim gibi. Vatanına, milletine hayırlı bir evlat olsun istedik. Küçüklüğünden belliydi. Boncuklu tabanca almıştı. Zorla aldırdı. Ağladı, bağırdı, çağırdı. Alınca da boynuma sarılmıştı. Hiç unutamam. Saklambaç oynarlardı sokakta arkadaşlarıyla. Bizim oğlan hep ebe olurdu. Saklananları bulunca boncuklu silahıyla ayaklarına sıkardı. Yaşıtları çizgi film izlerdi. Bizimki Memoli, arka sokaklar izlerdi. Rıza komiseri de çok severdi. Ben bile kıskanırdım. Derslerinde pek başarılı olamadı. Başka şeylere ilgi duydu. Liseden sonra da okumadı zaten. Biz babasıyla çok istedik ama okumam dedi. Sevmiyordu. Sonra komşumuz Hayrettin ağabey geldi. Bizim oğlanı sınava sokacağız, sizinkini de sokalım dedi. Bu polisliğin sınavı varmış. Bir meslekleri olsun dedi. Biz önce karar veremedik. Soğuk baktık. Ama sağa sola sorduk, devlet memurluğu dediler. Rahat eder dediler. Sonra da izni var, mesaisi var. Biz de çocuğa sorduk. Çok isterim ana dedi. Zaten meraklıydı da. Bir Rıza komiser olur herhalde dedik. En azından bir Hüsnü Çoban olsa yeter. Sonra sınava girdi bizim oğlan. Geçmiş, geldi, ana kazandım dedi, boynuma sarıldı. Sonra öğrendik ki 30 puanı geçen herkesi alıyorlarmış. Mülakatı falan geçti hepsini. Neyse işte polis oldu bizim oğlan. Gidip geliyor, düzenini kurdu falan derken bir gün geldi, ana beni çevik kuvvet yaptılar dedi. Daha çok maaş vereceklermiş, bir şey demedim. Bir süre sonra bizim oğlanın karakteri değişti sanki. İşçiyi, memuru, öğrenciyi coplar oldu. Oğlum dedim, neden böyle yapıyorsun? Hak ediyorlar ana dedi. Baktım bir gün emeklileri dövüyorlar. Ben de emekliyim. Oğlum ben çıksam beni de mi döveceksin dedim. Ana emir gelirse döveriz dedi. En çok zoruma giden şey oldu. Baktım kadınlar gününde kadınları dövüyorlar. Benden de yaşlı kadınlara acımadan cop vuruyorlardı. Yok dedim, benim oğlum orada değildir. Hemen açtım telefonu sordum. Oğlum sen orada mıydın dedim. Evet dedi. Ana dedi, teröristlerin cezasını verdik dedi. Telefonu kapattım, saatlerce ağladım. Sanki bizim oğlan gitti, başka biri geldi.
Zaten oğlumuzu tanımaz olmuştuk. Önüne gelene su sıkıyor, gaz atıyor. Bizimki atmayı da beceremiyor doğru düzgün. Derken bu gezi olayları başladı. Bizim oğlan iyice tanınmaz hale geldi. Gençlere plastik mermi sıkıyorlar, gençler ölüyor. Bizim oğlanda en küçük bir vicdan belirtisi yok. Ben delirecek gibi oluyorum. Bu benim oğlum olamaz diyorum. Gezi olaylarında kesintisiz 48 saat çalıştırıyorlarmış. İzinlerini falan hep iptal etmişler. Çocuğum tamamen kendini kaybetti.
Polis gaz attı. Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım? Ne yapayım? Osurayım mı? Osurayım mı? Ne yapayım?